<clears throat> Ne oldu? Ne oldu? Senin yavruların nerede? Nereye götürdün onları? Bekle dur. Bekle, sana yemek getireceğim. Bugün lokantadan beyin almıştım. Şey beyni, kuzu beyni. <clears throat> Bakayım burada mı? Evet. Heh. Bunu komple ona vereceğim şimdi. Çünkü onun yavruları var. Sen çok güzelsin. Al. Dur dur dur. Al bakayım al. Al, afiyet olsun. Götür onu yavrularını hadi. Hadi kuzucuğum hadi. Dur be, sen de yedin beni ha. Hadi götür onu, götür yavrularını hadi. Şuraya bak ya, direkt yavrularına götürüyor. Sen ne yapıyorsun burada? He? Sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Bir de size civcivlerimi göstereceğim. Dur burada dur. Ah, ısırma. Şşt, dur. Dur. <laughs> Dur dur. Şş, aa. Nasıl bir şeye geldik biz? Çık dışarı. Lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Bir de civcivleri göstereceğim bir dakika. <coughs> Burada civcivlerim. Oh, annesinin üstüne çıkmış. Oh. Keyfe bak. Buraya böyle ayrı bir yer yaptım. Burası benim kümesimin içi. Buraya kümese girdiğinde ayrı bir yer yaptım. Burada civcivler ve anneleri duruyor. Kedi falan geldiği zaman bunlara zarar veremiyor. Üstüne tel yaptım, taş koydum.